Göklerde ve yerde ne varsa Allah hepsini bilir. Evet, bugünkü ayet-i kerimemizde de kibirlenmeyeceksin buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Evet, kibir yapmayacaksın, böbürlenmeyeceksin, insanlara tepeden bakmayacaksın. Sana bu güzelliği kim verdi? Allah verdi. Sana bu yeteneği kim verdi? Allah verdi. O zaman sen ne yapacaksın? Kibirlenmeyeceksin. Daha da tevazu sahibi olacaksın. Hani o büyük büyük çınarlar vardır ya, büyük ağaçlar vardır ya, selviler vardır ya. Onlar büyüdükçe ne yapar? Yapraklarını aşağıya serer. Evet, kibir yapmayacaksın. Ben oteller bölgesinde bir iş yerim vardı. Orada otel sahipleri gelirdi sabahları işe. Adam son model Mercedes'iyle geliyor, şoförüyle. Yemin ediyorum arabasından bir iniyor sevgili izleyiciler. Dersin ki bu oteli bu adam yaratmış. Öyle kibirleniyordu, öyle böbürleniyordu. Halbuki insanoğlu aciz olduğunu unutmayacak. İnsanoğlu kabrinin onu beklediğini unutmayacak. İnsanoğlu tevazu sahibi olacak. İnsanoğlu böbürlenmeyecek, kibirlenmeyecek, tasalanmayacak, ego yapmayacak, ezmeyecek, mazlumu ezmeyecek, mazlumun yanında olacak. Yetimi ezmeyecek, öksüzü horlamayacak, itmeyecek. SAHİPSİZLERİN SAHİBİ ALLAH'TIR. Bunu hiçbir zaman unutmayacak. Allah'a emanet ediyorum hepinizi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.